Evet arkadaşlar, bu videoda da yaptığımız bu objeye collision. Collision nedir? Bir objeye, obje oyunda var atıyorum. Bu objeye, tamam mı? Sen yürüyorsun karakterle. Karakterle buna çarptığında içinden geçmeme olayıdır. Hemen anlatıyorum. Normalde GTA çalışanları, kankileri, kolizyonları biraz daha karesel yapıyor. Çünkü çok detay verdiğinde bu sefer oyun yoruyor. Karesel yapma daha detay atıyorum. Biz böyle bir yuvarlak obje yaptık, tamam mı? Karesel dediğim olayı da hemen size şöyle göstereyim. Bekleyin. Ben oluştursun arkadaşlar. Göstereceğim ne demek kare olayını anlatacağım size. Bakın. Şimdi bu arkadaş da şunlar, şu gördüğünüz kareler arkadaşlar collision. Böyle kapattığımızda normalde obje bizde normalde şöyle gözüküyor. Tabii şu an içi varmış gibi gözüküyor da bunu high quality yaptığımızda bakın. Obje normalde oyunda böyle gözüküyor arkadaşlar oyunda. Ama biz bunu kolizyonunu gösterebilmemiz için şu arkadaşı yaptığımızda sen oyuncu olarak oyunda sadece sen bu şunlara çarpıyorsun. Collision bu oyunda. Bunu silelim. Biz topumuzu geri getirelim. Şimdi topa bir collision yapacağız ama şöyle dikkat etmeniz gereken şeyler var. Bu arkadaş alta indiğinde şurada gözüküyor arkadaşlar. Kapat. Burada gözüküyor. Bunu tekrar kapattığınızda tekrar açarsanız bug'a girer ve o şey kapanır program. Şimdi objeye bastık. Create Object dedik arkadaşlar. Collision'a bastık. Composite dedik. Bastık. Herhangi bir yere oluşturdu şu an. Bunu biz gene topumuza ortalıyoruz. Şu an topun ortasında aynı yüzeyde. Sonra arkadaşlar top kankimi, tamam mı? Top kankimi CTRL klon sağ tık yaptım. Klonladım. Bastım. Copy dedim. Top kol diyelim, fark etmez. Ben iki tane topumuz var. Material editöre bastık. Tamam mı? Buna bastık. Okey dedik. Bu top kolun şeyi oldu. Bu topumuzu aldık. Şunun içine attık. Bu bunun kolu arkadaşlar. Buraya ismini değiştirelim. Top collision diyelim. Fark etmez. GTA 5'in şöyle bir olayı var. Şimdi GTA 5'te yapılan her şeyde ben şeyi gördüm. Bu top kol adını değiştirip 0x1 yapmanız gerekiyor. Kaç tane ise x1, x5, 9'a kadar sonra ABC şeklinde yapmanız gerekiyor. Neden? Oyun muhtemelen oyun bu şeyinde, motorunda bunu böyle okuyor. Çünkü bunu böyle okuduğu için başka türlü denediğimde ben okutamadım. Şimdi buraya geldik geri. Create Object dedik. Collision dedik. Mesh Modifier dedik. Evet. Şu an bize sunduğu şey BHV dedik. Şunu 0.2 yaptık. Burayı unutmayın arkadaşlar. Bunu her zaman 0.2 yapın. Bu bunun yüzey şeyi. Yani ne deniyor ona? Tanıma olayı. Sonra Flags 1'e geldik. Flags 1'de diyor ki kardeş diyor. Senin diyor objen diyor nelere çarpsın nelere çarpmasın. Okey mi? Bunu anladık mı? Evet. Burada diyoruz ki biz Flags 1 olarak. Kardeşim benim objemi map tanısın. Map dinamiği tanısın. Arabayla çarptığımda araba içinden geçmesin. Silahla sıktığımda silah içinden geçmesin. Map Enable'da seçiyoruz. 5'i. Dynamic, Vehicle, Weapon, Cover ve Animal. Okey. Tamam. Okey, bu tamam. Geometri mi yapıyorduk, şey mi yapıyorduk? Onu hatırlayamadım şu an. BHV yapıyoruz arkadaşlar. BHV. BHV tamam. Bunu tamamdır. Yaptık şu an. Buna geldik. Top kola geldik. Aynı şeyde bunu seçiyoruz arkadaşlar. Diyoruz kardeşim Animal, Cover, Dynamic, Vehicle, Weapon. Okey. Bitti. Tamamdır şu an. Şu an tamam. Bu burada, bu burada. Okey. Şimdi bunu böyle yaparsak olmaz. Bu kankimi alıyoruz. Şunun içine atıyoruz arkadaşlar. Bunu buna tanıttık. Yani fizik x'i birleştirdik. Artık bu gördüğümüz arkadaş collision artık bunun. Yani bu collision buna ait. Okey. Şimdi geri geliyoruz. Export diyoruz. Model kısmımıza geldik. Okey dedik. Bakın. Bak, collisions. Mesh 01. Okey. Bastım. Tamam. Bitti. Okey. Şimdi buraya geliyoruz model kısmımıza. Böyle bir değiştirme tarihine göre yapıyoruz. Tamam mı? <clears throat> ODR en başta. Ne yapıyorduk? Her seferinde bu YTTP yapmak zorundasınız ki oyun tanısın. Open dedik. Open dedik. ODR'yi seçtik. Calculate dedik. Okey. Close dedik. Import dedik. Models 32 100 200 dedik. Burada bir ayrıntı var. Embedded collision ne demek yani içine aktarılmış collision ayrı olarak okutmuyorsun. Bastım abi. Dedim ki benim objemde zaten collision var. Ben içinde okuttum. Custom dedik. Top dedik. Okey. Okey. Tamam. Bitti, kapatıyoruz. Bunu da kapatıyoruz. Sonra YTTP'mizin kurulu olduğu dosyayı açıyoruz. Buradan top kankimi buluyoruz. Kopyalıyoruz. Atıyoruz içeriye. Değiştir diyoruz. Okey. Şimdi bunu direkt oyuna atmadan deneyebilmek için çok güzel bir yönü var. Bunu gene her zaman gibi OpenIV'ye atacağız. Şu ikisini seçiyorum. Buraya atıyorum. Okey. Top nerede? Top, top, top. Heh. Top kankim burada. Bakın.
Şimdi top burada gözüküyor göründüğü gibi. Bounce'a basıyorum. Bounce collision demek. Bastım bounce'a. Aa, bak collision da var. Oo, çok iyi. Bounce collision'u gösterir arkadaşlar. Geometri objenin kendi şeyini gösterir. Bounce da collision'u gösterir. Olmuş, evet. Topla yok. Top yttp ile YDR'yi alıyoruz. Atıyoruz içeriye. Değiştir, değiştir. F5 yapıyoruz. Tamam. Şimdi bunu server'ımıza atma zamanı geldi. Gene en başta gösterdiğim gibi arkadaşlar server'ımıza atacağız. Ve şunu aldık, kopyaladık. Değiştir dedik. Tamam. Server'ımızı bir kapatalım. Tekrar açalım. Okey. Şimdi arkadaşlar oyuna bir daha girip oyunda bakacağız şimdi. OpenIV'yi atıp şeyden Codewalker'ı yani map yapma şeyinden açarsanız orada da görebilirsiniz. Ben direkt oyunda göstermek amaçlı yapıyorum şu an size. Daha basit. Değil tabi de. Codewalker'da daha basit açılması hem daha kısa sürüyor. Evet, oyunumuza girdik. Yakında spawn etti. Allah Allah. Topumuzu spawn ettiğimiz yere gidiyoruz arkadaşlar. Evet, topumuz önümüzde göründüğü gibi. Evet, içeri geliyoruz. İniyoruz. Evet, gidiyoruz yanına. Evet. Aa. Aa, geçemiyoruz içinden. Aa, nasıl? Evet, göründüğü gibi bazı yüzeyleri görmüyor arkadaşlar. Bakın. Göründüğü gibi her yüzey yok. Burası var mesela, bakalım. Bazı yerler var çünkü obje çok dengesiz bir obje. Bir düzenlenmemiş obje olduğu için. Bakın buralarda mesela sıkıntı yok. Evet, hemen bir altımıza bir tane araç çekelim. Evet. Bakın göründüğü gibi objeye çarpınca hiçbir şey olmuyor. Yani elinde olsa içinden geçecek arkadaşlar. Kendimize bir silah verelim. Evet, aldık silahımızı. Bakın içinden geçmiyor arkadaşlar. Kolizyon yapmak bu kadar basit. Duvar gibi görünüyor şu an arkadaşlar kendine. O orada yaptığımız ayarlar bunda neye izin vermemiz gerektiğini gösteriyor aslında arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Burada biz mesh'te ayar yaptık ya buna. İşte atıyorum pick up plant, protect, ragdoll, smoke atıyorum işte her şeyi gösteriyor. Yani burada atıyorum ben bunu river yapsaydım benim karakterim bu arkadaşın üzerine geçtiğinde bastığında su varmış gibi tepki verecekti. Anladınız mı? O yüzden yani bunları deney deneye bulacaksınız arkadaşlar. Bu işler böyle. İşte bu kadar. Kolizyon atmak da bu kadar basit arkadaşlar. Teşekkürler, teşekkürler. İzleyin. Anladıysanız alttan abone olmayı unutmayın. <laughs>